Fenerbahçe'den Girona'ya giden Dominik Livakovic, İspanyol ekibinde henüz sahaya çıkamadı. Öte yandan Hırvat basını, Livakovic'in, Girona'da süre alamaması halinde milli takımdaki yerini kaybetme tehlikesinin de olduğunu duyurdu. Livakovic'in transferinde yer alan Andy Bara dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Transferinde ben de yardımcı oldum. Kulübü aradım, teknik direktör ve kulüp onu çok istiyordu. Livakovic, sadece oynamak için büyük bir maaşı reddetti çünkü milli takım onun için dünyadaki en önemli şey. İlk maçta oynamadı, yeni geldi, bir sonraki maçta oynar diye düşündüm. sıfır ila dört kaybettikleri maçta hala oynamadığını görünce dona kaldım. Bu ne şimdi, diye düşündüm. En çarpıcı olan ise, Livakovic'in bonservisini almak için rakamı sormalarıydı. Buna güldüm, oynamadığı halde bonservisini mi almak istiyorlar? Bara'nın bu sözlerine Girona'dan cevap geldi. İspanyol ekibinin sportif direktörü Quique Cárcel, Livakovic ile ilgili konuştu. İşte o açıklamalar, hiç kimseye buraya gelip garantili bir şekilde takımda yer alacağına dair söz vermedim. Livakovic'in menajeri Hırvatistan'da neler söyledi bilmiyorum. Ama ona böyle bir söz verdiğim doğru değil. Bu imkansız. Kaleci pozisyonunda herhangi bir değişiklik yapmak istemedik. Ama sonra Livakovic'i transfer etme fırsatı çıktı, inanılmaz bir seçenek. Transfer döneminin son gününde onu transfer etmeyi başardık, bu gerçekten zordu. Ama Livakovic, oynama garantili bir yere gelmedi. Kimseye onun oynayacağına dair söz vermedim. Herkes gibi Livakovic de bunun için mücadele etmek zorunda. Çok basit. Takımın ihtiyaçlarına bakıyorum. Livakovic'i daha iyi anlamam gerekiyor ama o da takımı daha iyi tanımalı ve anlamalı. Bu bir süreç. Bundan başka bir şey değil. Üç çok iyi kalecimiz var ve kararları ben veriyorum. Herkesin bir görüşü olabilir ama karar bana ait.